Rüzgar. Anneciğim Rüya'ya yeni yıl hediyesi alacağız şu anda. Burada bir şey. <gasps> Allah, Harry Potter. Gryffindor. Rüzgar bunu mu alsak acaba? Yok yok almayalım almayalım. Şimdi mantıklı şeyler düşünüyoruz. Rüya'ya kitap almaya geldik. Senin yeni yıl hediyen ona. Ay şunlar tam Rüya'nın tarzı defterler bakayım. <gasps> Ay çok tatlı renkler. Pembe, pudra rengi, yeşil, mavi, mor. Allah'ım renkler çok güzelmiş gerçekten. <gasps> Ay bunlar da çok güzelmiş. Bilemedim şu anda. Yok, kitapta yola çıktık, kitap alalım. Ve buldum, sekiz on iki bilim kurgu fantastik yazıyor. Burada ne yazıyor? altı yaş üstü bilim, mizah. Mizah. Rüya hiç mizah şeyi okumadı. Böyle bir şey alabiliriz bence. Bulutlara simit satan çocuk. Sanki ben bunu küçükken okumuştum ya. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Aa, bu da Rüya'nın yeni okuduğu kitap. Efendim anneciğim?
Oyuncak alabilir Oyuncak.
Hayır, şu an kitap bakıyoruz. Rüya'ya kitap bak. Hayır Rüya. Harry Potter mı alsak? Neyse bunlar çok kalın Rüya için daha.
Oyuncak.
Bak ne diyor? Bu ne? seksen yedi Oğuz. Bunu alalım mı hayatım? Ne dersin?
Olur.
Rüyaya yılbaşı hediyesi bence en mantıklı, en güzel hediye kitap. Bak bunu da alabiliriz. Siyah inci. Ya da bu. Rüzgar gel bakalım sen seç. <gasps> Ay Rüzgar. Pollyanna. Benim ilk okuduğum uzun roman buydu biliyor musun? Yani romanımsı. Bak nasıl? Bunu alalım mı sence Rüya'ya?
Oyuncak istiyorum ben.
Ay bu da çok güzel bir kitaptır. Ya uf, ben kitap seçmek bana göre değil ki. Ben hepsini seçmek istiyorum. Allah, bu da bana göre. Psikoloji nasıl çalışır? İşte bu. Ben de bunu mu alsam acaba? Hümanistik tepkiler falan. Terapiler, uyku bozukluğu, yeme bozukluğu. Ay ben bunu çok severim. Ay çok güzel bir kitapmış. Dur, bunu da bana yılbaşı hediyesi olarak Can alsın bence. Çok güzel oldu ya. Rüyaya hediye. Yeni yılda yılbaşı hediyesi kitap almak bence çok mantıklıydı. İndirim de varmış.
<laughs> Ne kadar?
Ya çok ne kadar? <laughs> Bir alana ikincisi yüzde yirmi indirimliydi. Tam dört tane kitap aldık ve bu kitapları, mu kitapları muhtemelen sana okuyacak Rüzgar. Hazır mısın bu duruma? Neyin var senin? Ne oldu?
Paramı istediğim oyuncağı bulamadım.
Ama senin çok araban var. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu şu an
Ama yeşil arabamın kırıldığı için yeni bir oyuncak, yeni oyuncakları
Alsın bakalım ya.
ihtiyacın mı var şimdi? Gel bakalım şurada bir mağaza var. Bir de oraya bakalım sana göre bir şey var mıymış. Gel. Yeni yıl hediyelerini alan anne baba, ya yeni yıl hediyesi değil işte ya. Rüyanın kitabı yoktu, kitap alalım dedik. O da işte bir şey yeşil araba istiyor. Hadi gidelim bakalım. Ay, bu da çok güzelmiş. Tam yılbaşı konsepti. Yeşil araba diyordun. Şu anda Joker'de karar kıldın. Joker mi istiyoruz şimdi? Kesin midir? Emin misin? İyi hadi git bakalım Joker'i al. Rüzgar, bu yeşil araba hakkında ne düşünüyorsun?
Bak bir şey diyeyim, bence bu daha güzel. İkisini de al eline. Bunu da tut, tut bunu da. Tamam bak şimdi ve kararını ver. Hangisi sence daha eğlenceli olur?
Şimdi.
Birisi, hayır bir tane. Rüzgar bir tane lütfen. Geldin yeşil saçlı Joker aldın Rüzgar. Neyse ben gideyim biraz şöyle etrafa bakayım neler var neler yok. Siz babanla ödeyin. Neyse artık hediyelerimizi aldığımıza göre. Hadi siz kasaya geçin artık Rüzgar. Neyi bekliyoruz? Babanla gidin hadi ödemeyi yapın. Şimdi saat altı numara dedi. Hadi bakalım. Onu da hediye paketi yaptırayım ister misin? Rüzgar. Nereye gidiyorsun? Dur bekle, sıra bizde değil. Onu da hediye paketi yaptıralım ister misin? Elinde böyle mi götüreceksin?
Hı.
Rüyanınkilere paket yaptırdım ama bak seninkini de yaptırabilirim. İstemiyor musun? Kesin karar mı? Peki tamam sen bilirsin. Kendimi de çorap mı alsam acaba yeni yıl hediyesi? Tararararam tan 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 tararararam tam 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 tararararam tan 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 tan.
Hediye.
Yılbaşı hediyeni vereyim mi artık Rüya?
Evet. Hediye kitap.
Ya niye söylüyorsun? Bütün sürprizi kaçırdın.
Zaten bütün
Rüya bir şey söyleyeceğim ama. Aa üstüne şey koyan insan bir tane. Neyse koymamışlar. Öyle pıçık diye bir şey yapıştırıyorlar ya, benim çok hoşuma gidiyor onlar ama olsun olacak.
Açıyorum.
Aç bakalım. Rüya okuldan geldi. Annesi ona çok güzel bir sürpriz hazırladı ve de ona bir hediye aldık.
Kırtasiyeden alınmış.
Evet marka vermeyelim dedik ama verdik şu anda galiba.
Nereden açılıyor?
Aç. Şuradan, buradan, bak buradan.
Açayım.
Aç bakalım.
Çok zarifçe açacağım.
Neden peki? Çünkü Rüzgar da o hediye kutusunu açmak istedi. İstersen Rüzgar sen de bir şey koyabilirsin içine açtıktan sonra. Rüya gerçekten çok zarif açtı. Ne oldu? Rüya sana birkaç tane aldım. Biraz kalın mı aldım kitapları bilemedim. Ama şöyle bir durum var ki
Tam benlik. Çok aç.
bu, bir şey söyleyebilir miyim sana? Bu benim ilk okuduğum uzun kitaptı.
Anne bunu geçen gittiğimizde ben bunu istemiştim. Sen de demiştin ki biraz daha büyü demiştin ikinci sınıfta.
Evet. Aynen öyle. Artık kaç?
Hatırlıyor musun?
Artık kaçıncı sınıfsın?
Üç.
Uç değil annem. Üç, bir anda konuşmayı unuttun. Bir şey söyleyeceğim sana. Bundan sonra bu kitapları okurken Rüzgar'a da okursun belki. Belki de belki de bir şey söyleyeyim mi sana?
üç yüz altmış sekiz sayfa.
Kitaplar o kadar uzun ki. Ben bu tarz kitapları okumayı çok seviyorum. İkimize kitap okuma saati yaparsan eğer ben de okurum biliyor musun?
Allah ben bunu buraya atlayamam. Anne ben bunu saklayabilir miyim? Birinin doğum günü olduğunda yine paket yaparım.
Anneciğim bu doğru olmaz çünkü burada markanın ismi var ya. O yüzden doğru olmaz. Şimdi oradan oradan alırsak da yine oradan bir hediye paketi alırız.
Zaten.
Ama sen bunu alıp kendine bir şeyler yapabilirsin.
Tamam o zaman.
Tamam mı? Kitaplara bakalım mı? Bak bu Bambi diye bir kitap ama bakar mısın kapağı çok güzel. Hikaye de bana çok güzel geldi.
Bakayım, okuyabilir miyim?
Bambi'nin ormanda geçen bir hikayesi.
Güzel bir hikaye.
Bu Ömer Seyfettin çok önemli Türk yazarlarından birisi anneciğim. Bunun hikayelerini okumanı çok isterim. O yüzden aldım zaten. Ee, kitap ayracın var değil mi senin? Bir tane bana verirsin artık. Sonra bu Çocuk Kalbi yine çok klasiklerden bir tanedir. Ee, bunu biraz, bunu bir şöyle söyleyeyim sana, ben de okumadım. Ee, okumayı çok istemiştim ama nasip olmamıştı. Seninle birlikte ben mesela ilk bu kitabı okumak istiyorum. Sen ilk hangisiyle başlayacaksın? Arkadaşlar bu arada hemen size bir şey söylemek istiyorum. Ee, şu anda videomuzu beğenip like'ınızı attıktan sonra yorumlarınıza sizin bu, bugüne kadar okuduğunuz ve en beğendiğiniz kitap hangisiydi? En sev...
Ben arkadaşlar size en önce hangisini okuyayım?
Hangisini?
Pollyanna var, Çocuk Kalbi var.
Çocuk Kalbi, Pollyanna, Ömer Seyfettin Seçme Hikayeler. Bu biraz daha kısa kısa hikayelerden oluştuğu için bunu tercih edebilirsin. Bir de Bambi var. Benim mesela bugüne kadar okuduğum ve en sevdiğim kitaplardan birisi gerçekten Pollyanna'ydı. Sonra başka düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Ee, burada bir de yazar ismi vermek istiyorum. Çok etkilendiğim kitaplardan birisinin sahibi Mustafa Kaya'nın kitaplarını çok seviyorum mesela. Senin Rüya'nın muhtemelen en böyle etkilendiği kitap şey olabilir. Cumhuriyet'in yüzüncü Cumhuriyet'in neydi?
Anne, annem ne aldı?
İlk Sabahı.
İlk sabahı.
Gerçekten çok güzel bir kitaptı. <gasps> Rüzgar da hediyesini getirmiş. Rüya bak, Rüzgar'ın yeni yıl hediyesi de bu. Güzel mi anneciğim?
Joker ama ismi.
Joker.
Joker ismim. Arkadaşlar siz de en sevdiğiniz kitapları yazın. Rüya senin bir şey söyleyeceğim.
Babasının Burada
Benim, benim en sevdiğim kitap.
Senin en sevdiğin kitap hangisi? Bugüne kadar okudun.
Annemin dediği gibi şeyi çok seviyorum. Ee, Cumhuriyet'in İlk Sabahı.
Cumhuriyet'in İlk Sabahı.
Bir de yeni başladığım bir tane kitap var.
Kıvılcımlı bir şeydi. Adını unuttum.
Getireyim, dur bir dakika.
Koş getir onu da. Yılbaşı ağacımızın da ışıkları ne kadar güzel görünüyor değil mi Rüzgar?
Arkadaşlar bu Joker'in kafası hareket ediyorsa hemen bir like atın, ilk önce size göstereceğim. Hareket etmiyorlar. Hareket etmeyenler diyenler abone olsunlar. Hareket ediyor diyenler bildirimden açsınlar.
<laughs> Arkadaşlar bunun hiçbirini Rüzgar'a ben söylemedim. Tamamen kendi şeyi. Göster anneciğim kitabı.
Bir Kıvılcım kitabı, çok etkilendim.
Evet demiş.
Bunu
Bir, bir Tür Kıvılcım. Çok güzel bir kitaba benziyor.
soru